Ankara'ya götürürler, diyorlar ki olmaz buraya. Üst kısımları. Şuraya şunlar yapılacak böyle burada.
İş sahibi, patronsunuz, neler söyleyeceksiniz?
Valla ben Musa Kaya on dört yaşında yurt dışına gittim bir iki binlik traktör almak için.
O hedefle gitti, hayaller.
Bu hedefle gittim on dört yaşımda. Çalıştım, okudum, eğitimimi aldım. Ve doksanda Almanya'da bir şirket kurdum. Emekli oldum, geldim bir de memlekete fabrika kurayım dedim. Bu tahminime ikinci sene, üçüncü sene oluyor. Bir fabrikayı da buraya kurduk. Şimdi fabrikayı da büyütüyoruz. Şimdi kırk elli personelimiz var sırf burada çalışan, diğerler hariç. Biz burayı yüz yüz elliye çıkartmak istiyoruz. Hedeflerimiz büyük. Memleket için hayırlı olsun derim abi.
Neler üretiyorsunuz burada?
Abi ben burada iş makinelerinin kovalarını üretiyorum. İş makinelerinin bumlarını üretiyorum.
Şimdi abi biz burada ürettiğimiz malzemelerin, kovalarımızın hepsini biz Yozgat'ta üretiyoruz. Almanya, Fransa, İtalya, İsviçre, biz buralara üretim yapıyoruz.
İhraç ediyorsunuz.
İhracat ediyoruz. Yüzde yüz ihracat yapıyoruz. İç piyasamız yok. Sırf yurt dışına veriyoruz abi.
Daha
Valla şimdi şu anda Almanya falan olursa yetmiş seksen milyon euromuz var.
burada.
Burada da şimdilik altı ayda beş milyon euro yaptık. Sene sonuna da on on iki milyon yaparız. Gelecek sene yirmi milyon hedefimiz var. Bütün işlerimizi büyütmek istiyoruz. Bizimki hedefim bu memlekete bir hizmet bırakmak. Ben yaptığım iş memleketime dört yıl sonra hizmet etsin diye hedefim buydu yani. Bu yönlere çalışıyoruz.
Ya istihdamına önemli katkı.
Ya hele hele, hele en büyük şey memleket memleketim için için istikram yaratıyoruz. Hem de Yozgat'ımız için büyük bir şeyler yaptığımıza inanıyorum abi.
Ülke ekonomisine katkıda.
Ülke ekonomimize yüzde yüz katkımız var. otuz senedir.
İstihdama katkınız var.
İstihdama çok büyük katkımız var. elli sene önceki hayalim buydu işte.